Semada ve yeryüzünde ilk işlenen günah. Haset, çekememezlik. Manevi hastalıklardandır ve büyük bir günahtır. Haset. Başkasının sahip olduğu nimetlerin elinden alınmasını temenni etmektir. Dört kısma ayrılır. Birincisi, sevmediği kişinin elindeki nimetler gitsin, varsın onun da olmasın. Bu, hasedin en kötüsüdür. İkincisi, ondan alınsın kendisine verilsin. Bu da kötüdür. Üçüncüsü onun gibi kendisi de nimetlere kavuşsun fakat başka yerden başka yerden olmaz ise sonra ondan alınsın ister. Bu diğerlerine göre biraz ehven ise de gene de haramdır. Dördüncüsü diyor ki: Ey Rabbim bu kuluna verdiğin nimetlerini makam, mevki, para bana da ver ama ondan alarak değil başka yerden istiyorum. Bu günah olmaz. Haset çok kötü bir huydur. İnsanın sıhhatini bozar, üzüntüsünü artırır, amellerini yakar. Hadisi şerifte buyuruluyor ki, ateşin odunu yakıp yok ettiği gibi, haset de sevapları yer ve mahveder. Dünyada rahatlık yoktur. Herkesin kendine göre bazı sıkıntıları vardır. Ya kendisinde veya sevdiklerinin birinde. Haset edenin ise sıkıntılarına ilave bir de haset ettiği kişi veya kişilerin kavuştukları nimetlerdir. Onların nimeti arttıkça, hasetsinin üzüntüleri de artar, huzur bulamaz. Daima sıkıntılıdır. Haset eden kişi Cenab-ı Hakk'a da itiraz ediyor. Diyor ki, ey Rabbim, bu adam, bu nimetlere layık değil, sen buna niçin bu kadar çok veriyorsun? Semada ilk işlenen günah haseddir. İblisin Adem aleyhisselama yaptığı haset, yeryüzünde de ilk işlenen günahtır. Adem babamızın bir oğlunun Kabil, diğer oğluna Habil yaptığı haseddir. Herkesi memnun etmek mümkündür. Yalnız haset edeni razı etmek zordur. Çünkü o nimetler elden çıkmadıkça razı olmaz. Hasan-ı Basri Hazretleri buyuruyor ki: Rabbimiz kendisine birçok nimetler verdiği kulunu ya seviyor yahut sevmiyor. Seviyorsa, Rabbimizin sevdiğini ben nasıl sevmeyeyim? sevmiyorsa, elindeki nimetlerin ne kıymeti olabilir, ta ki ona haset edeyim. Hasedin ana kaynağı dünya sevgisidir. Bütün hataların başıdır. Haset, kibir, düşmanlık, kin hep bundan meydana gelir. Mevlana Selaleddin-i Rümi, Rahmetullahi Aleyh. Konya'da bir sokaktan geçerken ilkbahar mevsiminin güneşli bir gününde duvar dibinde iki köpeğe rastlarlar. Köpekler sarmaş dolaş uyuyorlardı, kollarını biri birlerinin boynuna dolamışlardı. Talebenin dikkatini çeker ve Hazreti Mevlana'ya göstererek der ki: "Efendim ne kadar tatlı bir manzaradır. Ne de çok birbirlerini seviyor bu köpekler, böylece uyuyorlar." Mevlana Hazretleri köpeklere bakar, tebessüm eder ve buyurur ki: "Kemik olmadığı için böyle sarmaş dolaştırlar." Yanlarına bir kemik atarsan o zaman görürsün o dostlukları nasıl düşmanlığa dönüşecektir. 21 Ocak 2021 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Mehmet Sait Arvas